Bir teklif sunmalarını talep ediyoruz. Beklediğimiz çalışma merkezi olan geçim koşullarını gözeten adil bir teklif ortaya konulmasını istiyoruz. Yeni teklifin bir an önce verilmesini istiyoruz. Bizler ülkemizin birliğini, refahını ve kalkınması için fedakarca çalışmaya devam edeceğiz.
Sözleşme hakkımız, vazgeçemeyiz.
Kamu işçileri iradesi dikkate alınmalı. Kamu işçileri iradesi dikkate alınmalı. Hak İş olarak her zaman müzakereden, uzlaşıdan, sorunları masada çözmeden yanayız. Ülkemizin sorunlarının yeni sorunların eklenmesini, yeni kaos krizlerin yaşanmamasını asla istemiyoruz.
ÖzGıda-İş Başkanı Fatih Kandemir geçtiğimiz günlerde bir eylem yapmıştı. Sözde eylem. Memişağa Tuzcu Parkı'nda olması lazım. Evet, bir konuşma yapıyor. Bakın o konuşmada bir şey dikkatimi çekiyor. Kimden şikayet ediyor? TÜHİS'ten şikayet ediyor. Yani TÜHİS'te suçlu buluyor. Onun teklif ettiği maddeyi kabul etmeyeceğiz diyor. Etmiyoruz diyor. Oraya tepki gösteriyor. Ben de dikkatimi çekti. Dedim ki ya arkadaş bu TÜHİS nedir? İlk defa duydum ben bunu. Hak İşi biliyorum, Türk İşi biliyorum, Özgıda falan biliyoruz ama bu TÜHİS nedir? Nereden çıktı diye merak ettim, bir araştırdım. TÜHİS Kamu İşçileri Sendikası. Kamu adına, yani işçi tarafı, bir de kamu adına masada bulunan var. Hükümet de ikisinin talebinin ortasını bulan bir pozisyonda. Sayın Kandemir, ben anlamış değilim. Birçok işçi gibi benden merak ediyor ve soruyorum. İşçiye yapılacak olan zam oranının TÜHİS'te ilgisi ne, alakası ne? Araştırdım, bulamadım. Sendikacı abilerim vardır, sendikacılar vardır. Aradık, onlara sordum. Dedim ki arkadaş bu TÜHİS meselesi burada böyle bir yetkinliği var mı diye. Yetkinliği bir etkisi yok TÜHİS'in çalışmalarda bu zam oranında. Onunla bir ilgisi yok. Başkan da açıklamayı ne yapmış bilmiyor dediler. Ama şimdi başkan bu açıklamayı şundan yaptı. Hükümete laf diyemediği için, yani iktidara laf diyemediği için, işte cesareti olmadığı için, tıpası yemediği için ne yaptı? TÜHİS işveren tarafı. Yani şöyle, diyelim ki Çaykur işçisine zam yapılacak, masada oturduk. İşçinin adına Hak İş oturdu masaya ama bir de kurumu savunan var yani. TÜHİS oturdu buraya. Masada baş koltukta da hükümet var, iktidar var. Pazarlıklar yapılır. Sendika işçi tarafına yüksek almaya çalışacak. TÜHİS de işte kamu işçileri, bu da kamuyu korumak için aşağıya çekmeye çalışacak. İktidar da ortaya bulacak. Olay bu. Prosedür bu. Anlaşılır tablosu bu. Şimdi burada Sayın Başkan'ın iktidara laf demeye, eleştirmeye, ya bu zam olur mu? %16 olur mu? İşçi bununla nasıl geçinecek? Nasıl kirasını ödeyecek? Kiralar bile %200 artmışken nasıl ödeyecek? Diyemediği için topu TÜHİS'e atıyor. Niye? Çünkü orada iktidara dokunmamış oluyor bu şekilde yaptığı zaman. İşçi de sıkıştırıyor onu. Sendika başkanı sıkıştırıyor.
Seçimi var bunun. Bir daha başkan seçilmesi lazım ve koltuğunu koruması lazım. Ne yapması gerekiyor? Bir şekilde bir balans ayarı yapması gerekiyor. İşçiyi de ikna etmesi gerekiyor. Ama anlamıyorum. İşçiyi de anlamıyorum. Siz bilmiyor musunuz? Yani oradan bir işçi çıkıp ya başkan sen ne anlatıyorsun? TÜHİS'ten bizim ne işimiz var? TÜHİS'in bizimle ne işi var? Diyemiyor mu yani? Biz zamı iktidardan istiyoruz. TÜHİS'ten bizim ne işimiz var? Bir kişi de çıkıp kendisi diyemiyor. İlginç başka bir nokta şu. Özgıda'yı anladık. TÜHİS'i anladık. Tek Gıda İş Sendikası tam bu süreçte, tam bu dönemde ne yapıyor? Yani tam konuşması, ya bunu benim konuşmam gerekmiyordu. Bir gazeteci olarak çıkıp da ben bunu ya başkan ne diyorsun TÜHİS ne alaka ya demesi gereken ben değildim. Bunu demesi gereken Tek Gıda İş Sendikası'ydı. Ben değilim. Tek Gıda İş Sendikası orada oturup maaş almaya devam mı edecek yani? Böyle bir süreçte bu konuyu değerlendirmesi gereken, konuşması gereken, eleştirmesi gereken Tek Gıda İş Sendikası.